Hoş geldiniz dostlarım, ben Örümcek Adam. Bugün Şimşek McQueen'le birlikte dağ gezisi yapmaya geldik. Hey McQueen, nasılsın dostum? Hey dostum, bugün çok güzel gözüküyorsun. Hey dostum, hadi gezelim birazcık. Peki Örümcek Adam, hadi gezelim. McQueen dağda gezmeyi gerçekten çok seviyor arkadaşlar. Hey, düşme ama sakın, tamam mı? Dostum düşme sakın. Oradaki gördüğümüz şey de neydi ha? Hey McQueen, düşme. Bu canını acıtabilir dostum. Au, dağdan düşmemelisin dostum. Hey McQueen, hadi gidelim dostum. Ha, yine bir dağ, sanırım düşeceksin. McQueen, kendine dikkat et. Aa dostum. Hey dostum, burası gerçekten de çok ilginç bir yer. Ağaca dikkat et dostum. Ah, ona çarpacağını biliyordum. Sanırım buradan gitmemiz lazım. Hey, şurada bir yol var, hadi oraya gidelim dostum. Aa, şuradaki de kimdi ha? Şurada bir adam var. Sen kimsin dostum? Hey! Sen de kimsin ha? Sen bir kampçısın sanırım. Arkadaş olmak ister misin? Hadi dostum buradan gidelim, şuradaki yola girelim en iyisi. Şimşek McQueen. McQueen gidiyor. Sanırım buraya sıkıştık. McQueen, sana inanıyorum dostum, sen buradan çıkabilirsin. Hey dostum, bana bunu yapma. Hey dostum, şuradaki treni yakalayabilirse hadi onu yakalayalım. Şu treni yakalayabileceğimi düşünüyorum ahbap. Hadi onu yakalayalım. Hey tren, gel buraya dostum. Hey! Arkandaki ne? Bu ne dostum? Au! Bu gerçekten acıttı. Treni yakalamak istiyorum ahbap. Seni yakalayacağım tren. Hey, seni nasıl yakalayabilirim ha? Oh dostum, sanırım helikopter almam gerekiyor. Şimşek McQueen güle güle. Şimşek McQueen görüşürüz. O treni yakalamak istiyorum. Tren neredesin? İşte tren orada. Bu treni yakalamalıyım dostum. Hadi onu yakalayalım. Nereye gidiyorsun tren? Hey tren. Görüşürüz helikopter. Av dostum, düştüm. Hey tren, seni yakalayacağım. Hop. İşte budur. Seni yakaladım dostum tren.
Hey, bu patlıyor mu acaba? Bu da ne dostum böyle? Dostum bu patlamıyor sanırım. Trenin önlerine gidelim. Oo, uçuyorum. Aa, tren beni ezecek. Zıplamam lazım. Bu tren gerçekten çok hızlı gidiyor. Bam. Bu treni sürebilir miyim acaba? Hey dostum, bu treni sürmek istiyorum. Ne yapabilirim ha? Dostum, ben bu treni nasıl sürebilirim ha? Şu içerideki adam. Bu trenin camını kırıp bu treni belki de sürebilirim. Hey dostum, bu treni hala süremiyorum. Selam kuşlar, nasılsınız? Oo, o bir ejderha sanırım. Bu treni durduramadım ha. Şuradaki binaya girelim dostum, bakalım orada bir şey var mı? Hey, rüzgar var burada dostum. Burası neresi ha ahbap? Hey merhaba, buraya giremiyorum. Aa, gerçekten kötü oldu. Hey, arabalar uçuyor. Oo dostum, bana neden çarptın ha? En iyisi burada videoyu bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Son kez. Bay bay dostlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.